Ah, canım sıkılıyor. Bir kamp yapmaya gideyim, gidelim, gideyim arkadaşlarımla. Hey Azerbaycan. Efendim, efendim Türkiye. Ee, kampıma gelmek ister misin? Aa tamam. Aa tamam. Tamam. Şimdi aptal Greek adama söyleyeceğim. Ne yapıyorsun Greek adam? Ne yapıyorsun çiğ köfte adam? Sana bir şey söyleyeceğim. Ne, pes mi ediyorsun? Ne, hayır pes etmiyorum. Ne zannettin ki beni? Senin, sen sanki çok güçlü mü olacaksın benim ülkemizde? Ülkemi de saldıracaksın. Sus lan. Neyse. Söyleyecektim ki aa, biz bizimle kampa geleceksin mi? Hayır. Gelmezsen senin ülkene saldırırım. Ya, tamam be. Gününü hak edecek şimdi. Ne yapıyorsun Kazakistan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Türkiye? Kampa gel, gelme, geleceksin mi? Aynen. Sen zaten söylemiştin ya bana. Mesajda. Ha gerçekten mi? O mesaj sana gel gelemeyecek diye zannettim. Ne bir şey olmaz. Ben beklerim seni orada. Tamam Kazakistan. Hey ne yapıyorsun Serbiya? Ne yapıyorsun Türkiye? Benim benim kampıma gelmek ister misin? Ee, tamam. Sıkıntı olmaz galiba. Güzel. Hey Hungary, benim ülkeme gelmek ister misin? Ee, tamam. Güzel olur. Ben, bek ben beklerim seni Türkiye. Bir dakika sesimi kısın. <clears throat> Tamam ben senin senin yanında durarım diğerleriyle. Güzel. Sadece üç. Güzel. Hey Romanya, benim benim kampıma gelmek ister misin? Tamam. Ama vampir miyim, vampir değil miyim? Aa, vampir değilsin. Ya hadi ama. Tamam tek. Tamam şimdi Almanya'yı soruyorum. Hey Almanya, benim kampıma gelmek ister misin? Almanya? Almanya. Neyse ben seninle yarın konuşurum. Hey Rusya, kampıma gelmek ister misin? Tamam. Ama vodkamı getireceğim yanıma. Ah, Rusya hep vodkasıyla takılıyor. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Evet. Hayır. Hazır ol yoksa seni öldürürüm. Öf, tamam ya.
A few moments later.
Vay canına Türkiye, bu senin bu senin yaptığın en güzel kamp.
Dur. Aynen, ben çok güzel kampçıyım değil mi? Kazak, Kaz Kazakistan. Aynen Türkiye. Hayır, sen çok kötüsün. Sus lan Yunanistan. Sus lan köfteci adam. Sus lan Greek adam. Sus lan baklavacı adam. Ya arkadaşlar ka kavga etmeyi kesip de vakiti, vakitimizi geçirelim. Aynen arkadaşlar, bu vakit bu vakiti geçirmeyerek de vodka ile birlikte içelim. Sen vodka ile çok çok alakasın kanka. Eh, bir şey olmaz, ben zaten vodkamı seviyorum.
Ee, e, aslında ben istemem. Ben sadece normal
Su isterim. Şimdi,
Şimdi arkadaşlar size bir korkunç bir hikaye anlatacağım. Vay canına, sen bunu nasıl yaptın? Çünkü ben bir vampirim.
Sen vampir bile değilsin lan.
Ha, sadece bekle de senin kolunu ısırırım.
Sen gerçek bir vampir değilsin.
Sus. Sen çok konuşuyorsun. Şimdi korkunç bir hikaye anlatayım size. Burada ay aylı bir yıldız ve A- Rip of American ülkesi var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana niye Rip off Amerika ülkesi dedin?
Çünkü sen öylesin.
Sen de Aa, sen de fake off Moldova'sın. Ne yapayım?
Neyse, evet işte başlıyorduk. Bu ülkeler kendilerinden nefret ediyor ve sonra da savaşmaya başladılar. Ve sonra da ve sonra da onları bir tane onları bir tane e, yarasa ısırdılar ve ve artık vampir oldular ve artık savaşmayı bırakıp da özgür oldular. Bitti.
Ne?
Eğer anlamadıysanız tekrar anlatabilirim.
Yok yok yok, sağ ol.
Hı. Hiç, hiç kimse benim hikayemi sevmiyor mu? Hmm. Zaten herkes sevmezdi. Hey çocuklar, e, tuvalete gidebilir miyim? Benim çok kötü kakam var görmezseniz.
Hmm, garip. Neyse, vakit geçirelim burada.
Tamam, şurada birazcık yapayım.
Ah, çok güzeldi. O merhaba Almanya. Niye bana öyle bakıyorsun? Hey, nereye gidiyorsun? Almanya, beni nereye götürüyorsun? Ee, Almanya. Aman tanrım, o sanki...
Ee, arkadaşlar ben bir şey mi görüyorum yoksa o Hungari'nin bağırışı mıydı? Aa, hadi ama Serbiya. Hungari öyle bağırmaz ki. Hungari böyle bağırır. O ne biçim bağırıştı? Siz neden bahsediyorsunuz? Aa, çocuklar bunu duydunuz mu? Ne oldu Yunanistan? Korkak bebek misin yoksa? Sus lan! Ben nasıl korkak bebek olayım ki? Çünkü sen altına işedin geçen gün. Flashbacks.
B.
Hop. Ee, Yunanistan. Yunanistan. Aa, ha buradasın. Ah. Türkiye bu ne içindi ya? Bir dakika. Allah. Yunanistan. Ne ne var? Altına işedi. Ne? Lan yürü git Türkiye. Ben şimdi senin intikamını alacağım. Aa, bra. Gerçekten bundan mı korktun Yunanistan? Yani gerçekten. Neden bundan korktun, korktun ki?
Bilmiyorum, çünkü vampir olduğu için mi?
Hayır, vampir olma değil. Hayır, vampir ol, olduğu için değil. Çünkü korktuğu için. Oğlum sen gerçekten korkak bebeksin. Ben size ben sizle falan takılmıyorum lan. Yürü gidin buradan. Sonunda o Independence adam gitti. Hadi birazcık takılalım bu. Vallahi bir daha kampa gelmeyeceğim o aptal durum adamdan. Ha? Ne yapıyorsun Almanya lan? Git oradan. Git buradan, ben buradan geçeceğim. Almanya. Beni böyle yaptırma Almanya. Heh, sonra peşimden gitti.
Galiba birisi benim arkamda değil mi? Niye mi bağış durmaya başladı? Serbiya şu bağışları kesip de kampımızın keyfine bakalım. Ama bağış ilgili değil mi? Ha, sonra bakarız. Tamam. Arkadaşlar geri çekilin yoksa birisi yoksa birisi bizi öldürecek. Niye biz geri çekiliyoruz da sen geliyorsun? Çünkü bu çünkü bu sizin e, aa, çok kötü çok kötü. Neyse boş ver ya. Yine o sesler geliyor. Sakın bir ses çıkartmayın. Tamam. Aa, sadece Almanya'ymış. Merhaba Almanya, sen sen niye öyle orada duruyordun? Kaçın. Şimdi.
Sadece on dakikanız var kaçmak için.
Aman tanrım, bu şey ne? Geri çekilin burada. Bir dakika. Kendiliğinden ayrı, ayrı, ayrıldı. Bu yüzden mi Almanya bize saldırıyordu? Ah, ne oldu burada? Bir dakika. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz burada? Aa, Almanya, sen e, hala yaşıyorsun. Sen niye böyle sessizdin? Bilmiyorum, kafam çok dağılıyordu. Yoksa bir şey mi hayal ediyordum? Ah, ne oldu bize? Aa, bir dakika. O Almanya. Almanya İmparatorluğu, herkes geriye çekilsin. Al- Almanya İmparatorluğu mu? Çocuklar siz neden bahsediyorsunuz? Şey, e, sen geçen gün şey, e, e, şey Hungary ve aptal Greek adamı yemiştin ya. O yüzden o yüzden sen Almanya İmparatorluğu'na dönüştün ve bize saldırmaya başladın. E, ben hangisini yemiştim? Sen e, Hungary, Hungary, Yunanistan, Kazakistan, Romanya, Serbiya. Çüş, çok kişi yemişim ben.
Aynen. Az kalsın bizi öldürecektin orada lan.
Ama neyse ki imparatorluk halim gitti. Aynen. Hadi arkadaşlar kamp yapalım. Evet. Aa, bu güzel olmayacak.
Bir gün intikamımı alacağım. Herkesten intikamımı alacağım.
Ve Almanya İmparatorluğu kaybolduğu zaman birlik Türkiye, Azerbaycan, Rusya, Serbiya, Romanya, Hungary, Greek adam, Kazakistan ve Almanya birlikte kamp geçiriyorlardı ve sonra da orada kendi en sevdikleri yemekleri yiyordu. Bitti.